Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önlem alınmadı diyerek tepki gösterdiği çocuk parkı Küçükçekmece Menekşe sahilinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından kazılan ama kapatılmayan içi su dolu çukur talihsiz çocuğu hayattan kopardı. Cenazesi bugün ailesine teslim edildi. Annesinin feryatları yürekleri dağladı. Edanur öldükten sonra etrafı çevrilen ve önlem alınan çukurdaysa bugün bilirkişi inceleme yaptı.
Annem ben seni 2,5 aydır görmedim annem. Annem ben seni görmedim kızım.
Annesinin feryatları yürekleri dağladı. Yakınları baygınlık geçirdi. 5 yaşındaki Eda Nur'un babası da cezaevinden izinle getirildi. Cenaze namazında gözyaşları sel oldu. Ölüm çukuruysa mercek altına alındı. Küçükçekmece'de bulunan Menekşe Sahil Parkı'nda akrabalarıyla pikniğe gitmişti 5 yaşındaki Eda Nur. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından kazılan ve içi suyla dolu çukura düşmüş, kaldırıldığı hastanede ise hayatını kaybetmişti.
Çukur derin miydi?
Derindi tabii ya, beni itiyor diyor, beni çekecekti içine ya.
Otopsi işlemleri tamamlanan Eda Nur'un cenazesi bugün ailesine teslim edildi. Annesinin acısı büyüktü.
Ben kızımı öpüp sevemedim. Ben kızımın cenazesine geldim.
Talihsiz çocuk cenaze namazı için Esenyurt Kıraç'taki cemevine götürüldü. Cezaevindeki babası izinli olarak katıldı cenazesine. İstanbul Valisi Davut Gül de cenazeye katılanlar arasındaydı.
İhmal var mı yok mu, kusur var mı yok mu, ne kadar var ne kadar yok ya da kimlerin kusuru var. O adli süreçte belli olacak.
Aynı dakikalarda Eda Nur'un ölümüne neden olan ölüm çukurunda inceleme vardı. Olaydan sonra etrafı bariyerlerle çevrilen çukura gelen savcı uzmanlarla inceleme yaptı.
Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında 5 yaşındaki kızın hayatını kaybettiği işte bu çukura aralarında bilirkişi ve iş sağlığı güvenliği uzmanının da olduğu bir heyet geldi ve incelemeler yapıldı. Yapılan incelemelerde işte su dolu çukurun derinliğinin 1 metre 35 santimetre olduğu belirlendi. Ayrıca ekipler yine çukurun piknik alanına uzaklığını da ölçtü.
O uzaklık sadece yaklaşık 10 metreydi. Ailenin piknik malzemeleri de orada duruyordu. İncelemeler yaklaşık bir saat sürdü. Yapılan ölçümlerle hazırlanan rapor soruşturma dosyasına eklenecek.